Marcher, marcher sur les chemins de rose. Il suffit parfois que l'on ose. L'amour, l'amitié, seule terre de l'exil, ton seul pays, ta seule famille. De planète en planète, sur la route des vents, de silence en tempête, la vie comme un roman. De planète en planète, petit prince de la terre, tous les mots de tous les poètes, redessiner l'univers.
Sarmaşıklar çok hızlı büyüdüğü için sağlamlaştırılmış taş duvarlar gerekiyordu. Devamlı abimin yaptığı güzel şehrimize saldırıyorlar. Eğer karşı koymasaydık Lesülüs şimdiye çoktan yıkılmış olurdu. Efsanevi kaya tohumlarını bulmak için yolculuğa çıkmıştı ama hala geri dönmedi.
Hayır.
Başka bir çözüm daha var. Aylardır üstünde çalışıyorum. Kocaman uçan bir makine. Yeni bir hayata başlamak için bizi buralardan götürebilecek. Kristalleri onu uçuracak olan enerjiyi üretiyorlar.
Ama Litiyanlıları Nikel'in makinesiyle gitmekten vazgeçmeye nasıl ikna edeceğim?
Belki başka seçenekleri olmazsa ikna etmek gerekmez. Ha?
Yakında ay ve yıldızlar salyangoz kabuğu şeklinde dizilecekler. Ve bu olduğunda çok daha hızlı büyümeye başlayacağız. Lesülüs tamamen yıkılacak. Onları gitmeye ikna etmek zorundasın. Sevgili gülüm, sarmaşıkların istilasından önce Lityanlılar Nikel'in makinesiyle uçmaya hazırdılar. Ama gece vakti makine sabote edildi.
Onunla yüz yüze gelip kristali vermesi için ikna etmemiz gerekiyordu. Hepimiz bunun sorumlusunun Jade olduğunu düşünüyorduk ama hiçbir kanıtımız yoktu.
Sarayıma hoş geldiniz. Mika'nın eseri. Beni takip edin.
Çok güzel. Mika büyük bir sanatçı.
Neden karşısına çıkıp kristali alıp almadığını sormuyorsun? Eğer o aldıysa buralarda olmalı. Nikel'in gemisini sabote edenin o olup olmadığını öğrenmeliyiz.
Seni duyacak. Ben onu oyalarken sen etrafa bak. Dikkatli ol. Yani bu muhteşem sarayın arkasındaki dehanın Mika olduğunu söylüyorsun.
Evet, Lesülüs'ün mücevheri olarak bilinir.
Eminim. Kesinlikle etkileyici. Saklambaç oynamak için harika bir yer. Öyle değil mi?
Ha?
Ya da belki bir şeyi gizlemek için.
Bu bir suçlama gibi geldi bana.
Ha? Garip.
Neden bahsettiğini anlamadım.
Kara gölgeler, onlara uyarma. Eyvah!
Jade, yaptığını iyi düşün. Halkın tehlike altında. Sarmaşıklar beni uyardı. Yakında bütün şehri yıkacaklar. Eğer Mika'nın dönmesini beklersen herkesin sonu olur.
Bir tanecik oğlumu yüzüstü bırakmayı hiçbir zaman düşünmedim. Döneceğine söz verdi. Bekleyeceğim.
Anlıyorum ama Lesulis'i terk etmelisin. Diğer oğlunun, Nikel'in bir çözümü var. Onun makinesi hepimizi tahliye etmeye yardımcı olacak ve sen de Mika'yı arayabileceksin.
Gözlerini aç ve etrafa bak çocuğum. Bu şehir, sarayım, Mika'nın bu harika eserlerinden ayrılamam. Burada kalacağız ve o dikenli sarmaşıklardan kurtulmanın yolunu bulacağız.
Ama bunun için zaman yok. Bu çok tehlikeli. Burada kaldığın her saniye Litiyanlıların, halkının mutluluğunu tehlikeye atıyorsun. Lütfen bize kristali ver de makineyi tamir edebilelim.
Bu küçültücü ses tonuyla kime hitap ettiğini zannediyorsun? Benim kristalle falan bir ilgim yok.
Ama Jade lütfen.
Bu bir felaket.
Küçük Prens yardım et! Burada bu garip arkadaşlarımızın dışında hiçbir şey bulamadım.
Bu da ne? Ah!
Geri çekil, bunu ben hallederim. Çizim defterim. Çizim defterimi kaybettim. Dikkat et. Kara gölgeler, buradayız. Nikel, Tilki, ben onları oyalayacağım.
Ha?
Siz gidip çizim defterimi bulun.
Aa, tamam anladım.
Yolu biliyorum, beni takip et Tilki.
Bu çok bilmiş çocuk seni sarayından çıkartmak için bütün gücünü kullanacak. Sen de kraliçem ne yapılması gerektiğini benim kadar iyi biliyorsun.
Muhafızlar, çocuğu yakalayın. Hemen onu ele geçirin.
Ama
Küçük planın şimdi bozuldu çocuk.
küçük plan mı? Her şeyi yanlış anladın. Görmüyor musun? Senin için uğraşıyorum.
Yalanların yetti artık. Muhafızlar.
Buradan hemen çıkmam gerekiyor. Alarm. Aa, hayır. Sarmaşıklar yeniden saldırıyor.
Çabuk çabuk. Daha çok taşa ihtiyacımız var. Sarmaşıklar çok hızlı hareket ediyor.
Bu çizim defteri olmadan Küçük Prens kaçmayı başaramaz.
Ve onun yardım olmadan kristali geri alamayız. Artık uçan makineyi çalıştırmamız imkansız. Annemin böyle şeyler yapabileceğini hiç düşünmezdim.
Merak etme Nikel. Her şeye rağmen umudunu kaybetme. Sana inanıyorum. O harika buluşunu tamir edebileceğini biliyorum.
Ben de Küçük Prens gibi sarmaşıklarla konuşacağım. Bizi rahat bırakmalarını isteyeceğim. Ah, bu ailedeki tek kahraman Mika değil. Ona göstereceğim.
Hayır, bu çok tehlikeli Nikel. Hayır, hayır.
Merak etmene hiç gerek yok. Ben onu korurum.
Hayır bekle. Şuna bak.
Ha?
İnanamıyorum. <laughs> Küçük Prens dün onlarla konuşurken düşünmüş olmalı. Endişe etmeyin. Sana ne olduğunu açıklayayım. Bak, çizim kitabını bulduğumuza göre Küçük Prens'i kurtarabiliriz ve senin halkın da... Böğürtlenlere bak.
Ama bunu sadece o kullanabiliyor. Bunu ona nasıl vereceğiz?
O kadar detaylı düşünmemiştim.
Çizim defterimi kaybettiğime inanamıyorum. O olmazsa sonsuza kadar burada kalabilirim.
Merhaba küçük prens. Neden bu kadar üzgün görünüyorsun?
Oyunlarınla beni kandıramazsın yılan. Git buradan.
Nasıl istersen. Sen bilirsin. Yalnızca sana bu sıkıcı hücreden çıkmana yardım etmeyi önerecektim ben. <laughs> Hatta seni B612'ye geri götürebilirim. Gülünün yanına.
Yeter! Beni korkutamazsın. Beni iyi dinle. Hangi gezegene kötülük yapmaya kalkarsan kalk, ben seni durduracağım.
<laughs> Yüzündeki ifadeyi gördünüz mü? Hey, kötü yılan! Umarım söylediğim bir şeye alınmamışsındır.
Tilki! Seni gördüğüme bu kadar sevineceğimi düşünmezdim. Yılan beni çok kızdırdı. Ona ne yapacağız bilmiyorum. Teşekkür ederim.
Benim bir teklifim var. Belki defteri pantolonuna dikmeliyiz ha?
Hepinize teşekkür ederim. Tam zamanında geldiniz. Kaybettiğimiz zamanı geri kazanmalıyız ve o kristali bulmalıyız.
Bu kolay olmayacak. Annem saraydaki muhafızları iki katına çıkardı. Mika gelmeden gitmek istemiyor ama şehrin duvarları hiç iyi durumda değil.
İyi de gözünün önündekini nasıl görmez?
Hayır, bunlar yılan yüzünden oluyor. Jade o aldatıcı diliyle kandırıyor. Tek çözüm Mika'yı bulup buraya geri getirmek. Önden buyurun.
Bunu nasıl yapacağız? Sarmaşıkların üstünden geçmek için nikelin makinesi gibi bir şeyimiz yok.
Acaba bu sefer ne olacak?
Arkadaşım mekanik fil. Olağanüstü değil mi?
Bir araç söz konusu olunca hep en kötüsünü buluyoruz. İyi olan şey yükseklik korkumuzun olmaması ama bir sorun var. Nereye gittiğimizi bilmiyoruz.
Eğer taşları takip edersen doğru yolu bulursun.
Biraz daha açık konuşsanız acaba.
Taşlar, onlar her zaman doğru yolu gösterir.
Öyle diyorsan.
Bakın, gökteki yıldızlar bütün yolumuzu aydınlatıyorlar. Taşlara doğru.
Bak bakalım aşağıda bir peynirli sandviç falan görebiliyor musun?
Şuraya bakın. Mavi çizgiyi gördünüz mü? Bu çok garip.
Parlak taşlardan bir yol. Bu Mika olmalı. Kürelerimiz yuvarlandıkça taşta ve kumda düz bir iz bırakırlar.
Gördün mü tilki? Eğer taşları takip edersen doğru yolu bulursun.
Çok garip. Burada hiç sarmaşık yok.
Sanırım bir nedenden burada büyümüyorlar.
İşte Mika'nın küresi.
Hadi Nikel, fazla uzakta olamaz.
Burası insanlarımızın yaşaması için çok uygun bir yer. Bir sığınak gibi.
Yaşasın! Yeni evimizi bulduk.
Hey! Göle bakın. Eminim içinde çok lezzetli balıklar vardır. Ha? Taşların arkasında biri var.
Mika, sen misin?
Kim var orada? Orada olduğunu biliyorum. Ortaya çık.
Hayır, hayır. Gidin lütfen. Hiç kimseyi görmek istemiyorum.
Mika, annem sen gelene kadar Lesulis'ten ayrılmayı kabul etmiyor.
Seninle konuşmak istemiyorum, tamam mı?
Mika, çok yakında sarmaşıklar bütün şehri kaplayacak. Küçük Prens'e öyle söylemişler.
Sarmaşıklar bir prensle mi konuştu?
Evet, öyle.
Aa, bu inanılmaz bir şey. Doğru mu söyle?
Merhaba Mika. Ben Küçük Prens. Sarmaşıklar gerçekten benimle konuştu. Yıldızlar ve ay salyangoz kabuğu şeklini oluşturunca da çok hızlı büyüyeceklerini anlattılar. Bu da sizin sonunuz demek.
Mika, bizimle gelmelisin. Zaman daralıyor.
Hayır, hayır, üzgün olma, sizinle geri dönemem. Bu imkansız. Bunu yapamam.
Sana ne oldu böyle?
Korkunç gerçeği öğrendim. Değerli kaya tohumları aslında yokmuş. Yalnızca bir efsaneymiş.
Kötü bir yılanın yılanlarıyla kandırılmış durumdayım. Ona inandığım için gerçekten çok üzgünüm. Şimdi neden geri dönemeyeceğimi anladınız mı? Utanıyorum, çok utanıyorum. Annem, halkımız, herkes benim şehri kurtaracağıma inanıyordu. Ben başaramadım.
Bu dünyanın sonu değil Mika. Artık seni bulduk. Önemli olan bu. Lütfen bizimle gel. Başka bir yerde yeni bir şehir kurabiliriz.
Evet, sadece etrafına bak. Kaya tohumlarını ararken burada muhteşem bir yer keşfetmişsin.
Ha?
<clears throat> Sen ve halkınız burada yaşayamaz mısınız?
Oh.
Uçan makine için çizdiğim planları hatırlıyor musun? Sen gittikten sonra onu yaptım. Küçük Prens de bana motoru ayarlamamda yardım etti ve çalıştırdık. Bunun ne anlama geldiğini biliyor musun?
Anlamı biz Lesulis'ten uzaklara uçabiliriz ve sarmaşıklarda rahat rahat büyür.
Ama annem gitmeyi kabul etmedi. Hatta sen dönmeden gitmeyelim diye makineyi sabote etti.
Aldığı kristali geri vermeye onu sadece sen ikna edebilirsin.
Böldüğüm için çok üzgünüm ama zamanımız daralıyor. Yukarıdaki yıldızlara bakarak ve harika tilki içgüdülerime dayanarak şunu söyleyebilirim ki şehriniz sarmaşıklarla tamamen kaplanmadan önce 6 saatten az bir süremiz kaldı. Yani artık anlaştınız diyorum.
Hadi gidelim. Annemi ikna etmem gerekiyor. Böyle bir şey yaptığına inanamıyorum.
Yılanın etkisi altına girdi, tıpkı senin gibi. Ama annen seni gördüğü an yılanın onun üstündeki etkisi bitmiş olacak.
Öyle mi diyorsun?
Kaçın hadi, çabuk! Buradan çıkmak zorundayız, koşun! Koşun!
Ben onları engellemeye çalışacağım. Siz gidin.
Hayır, geri dönmemiz gerekiyor. Bize çarpacaklar, çabuk! Hayır tilki!
Küçük Prens!
Hayır! Tilki! Tilki hadi, lütfen uyan. Bir şey yapmam gerekiyor. Merak etme arkadaşım. Bu yaptıkları yanlarına kalmayacak. Lütfen ona iyi bakın Onyx. Bu kara gölgelerle nasıl baş edileceğini biliyorum. Yıldızların yaydığı ışıklar herkesi farklı etkiler. Şiir yazmaya ilham verir. Yolunuzu bulmaya yardım edebilir ama benim en sevdiğim en kötü karanlıkları bile aydınlatabilir.
Ha? <laughs> Yaşasın!
Merhaba. Harika bir rüya gördüm. Bir peynir gezegenindeydim.
Tilki, sen iyisin. Hı? Mika, burası gerçekten çok güzel. Halkını buraya getirmelisin.
Haklısın. Burası yeni şehrimizi inşa etmek için çok uygun bir yer. Burada güvende olacağız.
Tamam, kaybedecek zaman yok. Hadi gidip Lityanlıları kurtaralım.
Sevgili Mika, seni bir daha görememekten korkuyorum. Ve şimdi Nikel de gitti. Kristali geri vermem gerekiyor. Böylece insanlarımız tehlikeden kaçabilir. Ama burada kalıp seni bekleyeceğim.
Ha, işte orada. Bakın.
He? Aa, Mika döndü. Evet. Baksana Mika. Mika döndü, kurtulduk.
Harika.
Mika geliyor. Orada bak.
Evet.
Hey, o şey de ne? Hey. Evet, gitmek zorunda değiliz. Mika.
Umarım annem beni dinler.
Bizi dinleyecek.
Jade.
Hı?
Oğulların geri döndü.
Gözlerime inanamıyorum. Mika, Nikel, çocuklarım.
Ne kadar kötü bir koku. Midem mutluluk kokusuna dayanamıyor. Bir kere daha planlarımı bozdun.
Sen de gidebilirsin yılan. Onların üstünde artık bir etkin kalmadı.
Kendine dikkat et. Ben sabırlı bir yılanım ama benim de bir limitim var tabii. <laughs>
Mika, tohumları buldun mu peki?
Hayır, o tohumlar hiç olmamış. Aradım, kazdım, günlerce kazdım ama hiçbir şey bulamadım anne. Sadece bir efsaneymiş.
Ah hayır. Öyleyse neden daha erken gelmedin?
Çünkü seni ve Litiyanları hayal kırıklığına uğratmak istemedi anne.
Ama Küçük Prens ve Nikel bana buradan ne kadar uzakta kalırsam senin ve halkımızın o kadar tehlikede olduğunu anlattılar.
Nikel, abini güvenli bir şekilde eve getirdiğin için teşekkür ederim. Ve lütfen sana güvenmem gerekirken güvenmediğim için beni affet oğlum. Teşekkür ederim küçük prens. Hayatımın anlamını yeniden kazandırdın.
Önemli değil efendim. Ve şimdi halkınız kristali bekliyor. Lütfen.
Al bakalım.
Teşekkür ederim. Ama çabucak gitmemiz gerekiyor. Mika yerleşebileceğimiz mükemmel bir yer keşfetti.
Önden buyurun lütfen.
Sarmaşıklar makineye giden yolu kapatıyor.
Bu çok kötü. Şimdi ne yapacağız?
Keşke üstlerinden kayarak geçmemizi sağlayacak bir yol olsaydı.
Evet var. Mika, saklambaç oynadığımız zamanları hatırlıyor musun?
Bizi takip edin. Gizli bir geçit biliyorum. Sonuna kadar kayın.
Gitmek zorundaysan gidersin. Ne yap?
Herkes nerede?
Herkes çoktan bindi bile. Acele edin, gidelim. Çok geç kalmadan yükselmemiz gerekiyor.
Ne oldu, ne yapacağız şimdi?
Aa, demek bütün bunlar boşunaydı, öyle mi?
Burası güvenli mi?
Litiyanlılar, şu an güçlü olma zamanı. Mika kaya tohumlarını bulamadı. Aslında onların hiç var olmadığını keşfetti.
Yani boşuna mı beklemişiz?
Bize yalan söyledin.
Biliyorum, sizin güveninizi kötüye kullandım. Benim davranışım hükümdarlığımıza leke sürdü. Mika'ya olan sevgim yüzünden size ve küçük oğlum Nikel'e karşı olan sorumluluklarımı göz ardı ettim. Beni affetmeniz için yalvarıyorum. Her zaman bir umut vardır. Mika bize bir sığınak buldu. Birbirimizle ve doğayla uyum içinde yaşayabileceğimiz bir yer. Sarmaşıklarla barış içinde yaşayabileceğimiz bir yer.
Hey! Orada neler oluyor? Bunu neden yapıyorlar?
Biz Litiyanlılar mutlu olduğumuzda hep böyle yaparız.
Uh-oh. Erken kutlamamız gemiyi sarstı. Sarmaşıklar gitmemizi istemiyor gibi.
Küçük prens, sen bu bitkilerle konuşabiliyorsun. Lütfen onları ikna eder misin?
Elimden geleni yaparım. Tekrar merhaba arkadaşlarım. Lütfen gitmemize izin verin. Litiyanlılar şehirlerini bırakıp buradan çok uzakta bir yere yenisini yapmak istiyorlar.
Sarmaşıkların hiç büyümediği bir yerde.
Evet, Kuzey Yıldızı'nın altında. Derin bir gölü olan güzel bir çukurda. Rahatça yaşayabilecekleri bir sığınak. Doğayla uyum içerisinde. Böylece siz de özgürce büyüyebilirsiniz. Sizi rahatsız etmeyecekler.
Çok iyi küçük prens. Hadi gidin.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın arkadaşlarım. Bak tilki, bu da onların hoşça kal deme şekli galiba.
Acaba sana yol için böğürtlen vermiş olabilirler mi?
Hayal ettiğimden güzel. Teşekkür ederim küçük prens. Ve size de oğullarım. Gelin.
Hoşça kal. Biz de gidebilir miyiz artık? Çok acıktım ve yemek yemediğimde nasıl olurum bilirsin.
Tamam, sinirlenmene gerek yok. Ama ilk önce hoşça kal demeliyiz. Litiyanca tabii. Kutlamayla yani. <laughs> Sevgili gülüm, sarmaşıklar bana seni hatırlattı.
Dikenli dış görüntülerinin altında aslında çok sevecenler. Çok güçlüler ama çok da narinler. Seni tekrar görmek için sabırsızlanıyorum. O zamana kadar mutlu kal. Yakında görüşürüz küçük prens.